Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Eğlence dünyasının en çok konuşulan isimlerinden Simay Barlas ve Onur Tuna hayranlarını büyüledi. Sosyal medyada paylaşılan bir fotoğraf, uzun süredir devam eden ilişkilerini gözler önüne serdi. Ünlü çift, el ele çektikleri bir fotoğrafla aşklarını resmen ilan etti. Simay Barlas'ın Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafta, Onur Tuna'nın zarif bir şekilde onun elini tuttuğu ve gözlerinin içine baktığı görülüyor. Fotoğraf, yalnızca sevgi dolu bir anı yakalamakla kalmıyor, aynı zamanda paylaştıkları güven ve samimiyeti de ortaya koyuyor. Paylaşıma eşlik eden kısa açıklama ise takipçilerinin gözünden kaçmadı ve etkili bir şekilde şu mesajı veriyor: gizlenecek hiçbir şey kalmadı. Hayranlar, paylaşımın ardından sosyal medyada heyecanlandı. Binlerce yorum ve beğeni yağarken, ilişki hakkında çok sayıda tartışma yaşandı. Bazı hayranlar, ikilinin yıllardır birbirlerini tanıdıklarını ve fotoğrafın uzun zamandır beklenen bir itiraf olduğunu belirtti. O arada medya, paylaşımı yılın aşk hikayesi olarak nitelendirdi. Bu paylaşımın Barlas ve Tuna'nın kariyerlerine olan etkisi de tartışılıyor. Ki oyuncu da son zamanlarda projeleriyle gündemde, Simay Barlas'ın son dizisi Aynadaki Yabancı, büyük ilgi görürken, Onur Tuna'nın sinema ve dizi projeleri de manşetlerde yer alıyor. Dolayısıyla çiftin aşk ilanı, hayranlarını sadece duygusal olarak değil, sosyal medyada da heyecanlandırdı. Çifte yakın kaynaklara göre, çift ilişkilerini uzun süredir gizli tutuyordu. Ancak bu fotoğraf tüm spekülasyonlara son noktayı koydu. Birlikte katılacakları etkinlik ve projelerinde önümüzdeki günlerde ilgi görmesi bekleniyor. Simay Barlas ve Onur Tuna'nın bu paylaşımı sadece bir aşk ilanı değil, aynı zamanda modern eğlence dünyasında samimiyet ve dürüstlüğün simgesi olarak da kabul ediliyor.